Selamlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Kendimi tanıtmaya gerek yok. İlk videomdan zaten beni izleyebilirsiniz, tanıtım videomu. Bakın biz kostüm aldık bana. Gördünüz mü? Maskesi de bu. Adı Hulk. Kostümü de var ama şimdi göstermeyeceğim. Bakın bu da benim kuşum. Evet. Ötüyor. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Meraklı mısınız? Video bir üç dakika falan sürecek. Bakın küp çözeceğiz. Bakın böyle bir küp. Başlayalım dilerseniz. Hemen. Arkadaşlar benim sıkıştı parmağım azıcık acıdı. Devam ediyorum.
Çözüyor gibiyim bakın. Neyse. Ama arkadaşlar şuraya bakın yani. Bunun da küçüğü var. Bakın on, onun tek mesela bunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunda alt şey elli dört tane şey varken diğerinde on altı tane var. Onu alsaydım keşke yani dört yaş olanı. Arkadaşlar Miller küp varmış. O en efsanesi valla, almayın bence. Arkadaşlar yüz doksan lira yani. Bu yüz doksan lira değil, bu kırk sekiz lira ama Miller küp yüz doksan lira. Bir de onun Megamix'i var. O da yüz doksan lira yani. Bir küp için bu kadar para ver. Onun yerine git bir tane tişört al. Bir şey al yani. Ama bu da çok iyi ya. Ben dedim böyle bir şekilde. Yani çok eğlenceli bir şey arkadaşlar. Para biriktirip alabilirsiniz. Neyse ben kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.